Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu anda Sakarya'nın Kumbaşı semtinde küçük bir göletteyiz. Buraya Erdem Koyuncu'nun tavsiyesiyle geldik. Burası çok büyük balıkların olduğu bir balıkmış. Pek öyle olmadı. Neden Erdem Koyuncu?
Bugün şansımız rast gelmedi. Normalde ben geçen de geldim buraya. Burada çok güzel balıklar çıkıyordu. Ama yanımdaki iki tane cenabetli geldiğim için bugün güzel bir balık yakalayamadık. Ama şimdiden sonra yakalayacağımızı ümit ediyorum. Şimdi ateş yakıyorum. İlk önce ısınmamız lazım. Gerekli şartları sağladıktan sonra ben burada bir tane sazan yakalamayı planlıyorum.
Erdem ateş yakacak ama çakmağı yapmıyor. <laughs> Ne yapacak ben de bilmiyorum. Orada çabalıyor. Çünkü tüm çakmağını sigara içerek harcadı.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Can Erol.
Balık uzmanı.
Balık uzmanıyım. Genellikle bu tip yerlerde balık tutma konusunda iyi olduğumu söyleyebilirim. Ama nedense Erdem Koyuncu'nun tavsiye ettiği yerde şu ana kadar bir tane bile balığa şahit olmadım olduğuna.
Balık yaşıyor mu <laughs> onu da bilmiyoruz.
Can, diğer çakmağı versene Can.
Köy halkıyla beraber istişarede bulundum. Genellikle burada balık olmuyormuş. Erdem Koyuncu'nun <laughs> yalanlarıyla geldik buraya.
<laughs>
Nedense. Ama neyse yine de Erdem Koyuncu'nun hatırına geldik buraya. İnşallah bir tane sazan veyahut da bir kefal veyahut da bir antrikot yavrusu. Ne bileyim, onun gibi tarz balıklar yakalamayı düşünüyorum.
Yani nasibimize ne çıkarsa onu mu diyorsunuz?
Nasipte ne varsa.
Nasipte varsa.
Nasipte varsa evet.
Aynen.
Dediğim gibi şimdi Servet Bey siz biraz açılın. Şu oltayı fırlatmak zorundayım.
Evet, şu anda